Hava sıcaklıkları her geçen gün artıyor. Öyle ki sıcaklıklar zaman zaman kırk dereceleri görüyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi güneş oldukça yakıcı. Ve bu sıcaklarda ekmeğini taştan çıkaranlar var. Biz de şimdi onlarla konuşacağız.
Sıkıcı hale geliyor çalışma süreleri.
Çok sıcak.
Hava şartları bayağı etkiliyor.
Bayağı bir sıkıntı oluyor.
Yani sizin yaşadığınız sıcakları biz iki katını yaşıyoruz.
Yaz zor geçecek gibi duruyor.
Dönerci, börekçi, fırıncı, kurye, operatörler ve daha nicesi. İşte tüm bu mesleklerde çalışanlar kavurucu havaya rağmen büyük fedakarlıklarla işlerini yapıyor.
Burası otuzsa kırk dereceyi buluyor. elli derece, altmış derece yanıyoruz ama alışmışız.
Dışarıda bugün mesela baktım hava durumuna sabahleyin otuz altı derece. Bizim burası altmış derece.
Kuryeyim. Sadece bu işi yapıyorum. Yani kışın zorluğu var, yazın zorluğu var. Müşteri niye geç geldin diye darlıyor sıcak havada. Dondurma siparişleri geliyor. Dondurmam eridi diye şikayetçi oluyor.
Sıcağa rağmen çalışan işte bu emekçilerin tek hedefi evine helal bir ekmek götürebilmek.
Memnunuz yani. Hani soğuk olacağını varsın sıcak olsun.
Dinlene dinlene çalışıyoruz yani.
Biraz insan biraz şöyle sıcağa, soğuğa gelmesi lazım.
Hiçbiri sıcaktan şikayetçi değil. Ancak yaz aylarında satışlar beklendiği gibi hareketli olmuyor.
Havalar çok sıcak. Artı bu sıcaklık iş potansiyelini düşürüyor. Vatandaşlar sıcaktan dışarı çıkmıyor.
Haricinde memnunuz yani.